yok kardeşim ya bir tane bulut yok ya. Hadi bazen şuraya arkadaşlarımıza dua ediyorduk denk düşüyordu. Fakat Yezidi arkadaşlarımız şeytana inanıyor. Allah niye kabul etsin duasını? Vallahi ben Allah olsam etmem. Allah'tan sen değilsin. <laughs> tövbe tövbe. Şeytan değildir Faruk şeytan değil. Melek tavustur. Ha ne istedik lan? Duydur kuştur. İnsanların inancına hürmetsizlik etmeyesin. Ayıptır. Günahtır. Evet vallahi günah ya. Faruk Bey abi. Evet. Dinle. Bak karımdan gitmiş ya. Ama belki sırf ezidi arkadaşlarım var ya komşumuzdur diye şeytan bile taşımamışım ha. Ya ben... Ya biz farklı bakıyoruz ha. Valla farklı bakıyoruz. Aramızda muhakkak bir abdestsiz vardır. Ondan olmuyor. Ne? Tövbe bismillahirrahmanirrahim ya. Allah bilir abdestliyim. Yani yolda gelirken belki öyle bir memeye falan çarptıysam bilemiyorum tabii de. Ne bakıyorsunuz ulan? Belki Übeyde hocadır abdestsiz. Yalan mı? Dört tane karım var. Her gece biriylesin. içsin. hadi söyle yalan. Tövbe de imansız. Bugün Cuma'dır. Cumaları ben boş bırakıyorum. Nedir Allahsızlar? Haydi dağılın.